Arzum Onan Mehmet Aslantuğ çiftinin oğlu Can sevgilisiyle fotoğrafını paylaştı. Genç kız için, müstakbel kayınvalidesinin kopyası, yorumları yapıldı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Oyuncu Mehmet Aslantuğ ve Arzum Onan'ın 21 yaşındaki oğulları Can Aslantuğ, kız arkadaşını gözler önüne serdi. Aslantuğ, sosyal medya hesabından kız arkadaşıyla birlikte oldukları bir fotoğrafını yayınladı. Can Aslantuğ'un gönderisine takipçileri binlerce beğeni ve yorumda bulundu. Aslantuğ, konservatuar bölümünde piyano üzerine müzik eğitimini radikal bir kararla bırakarak anne ve babası gibi oyuncu olmaya karar vermişti. Oyuncu Cemal Hünal önceki akşam Etiler'de objektiflere yansıdı. Bir mağazadan kendisine tişört bakan Hünal, kendisini görüntüleyen habercilere el sallayarak selam verdi. Yılmaz Gruda ve Gülşen Hüseyinli ile paylaştığı Yanlış Anlama 2 filminin çekimleri için bir süredir Azerbaycan'da olan oyuncu, oradaki çekimleri bitirdik şimdi gitmem gerekiyor, dedikten sonra evinin yolunu tuttu. Arzum Onan Mehmet Aslantuğ çiftinin oğlu Can sevgilisiyle fotoğrafını paylaştı. Genç kız için, müstakbel kayınvalidesinin kopyası, yorumları yapıldı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.